Ablam dökecek galiba.
Evet, Menesacığım sendeyiz.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Biz bugün tatlı yapıyoruz. Annem bana söz vermişti evi süpürdüğüm için.
Evet.
Blackpink'im kollarımı çıkardım şu an.
<laughs> Yani artık çıkarman gerek. Hayır, bardak ölçüsüyle yapacaksın. Üç bardak şeker koyacağız. Ay.
Uygar da suyu koyacak.
Hayır, yarın ben koyacağım.
İyi tamam, bir bardak Menesa şekeri sen koy, bir bardak Uygar koysun. Bir bardağını da ben koyayım <laughs> artık.
O zaman bütün şekerleri Uygar koysun.
Tamam, onu boş. Tamam, Uygar tencereye boşaltsın şekeri. Evet Uygar, boşalt.
Ben de su doldurayım.
Hayır, ikimiz de yarın yarın.
Hayır, üç bardak şeker doldur. Tamam.
Sen ne? Dökecekmişiz.
Evet, şekeri Uygar şimdi sen mi dökmek istiyorsun?
Hı, ablam.
Tamam ablası dök.
E Uygar...
Uygar'ın ne istediği belli değil şu anda. <laughs> Yarım yarım nedir arkadaş ya?
Yarım yarım yapalım diyorum arkadaşlar. Ablam bir ben değil.
Ben diyorum ki sen ya şeker dök ya ben dökeyim, bu sefer falan.
Tamam, ikinci bardak oldu.
Ondan bir tane sen bir tane ben dökeyim diyorlar.
Tamam, şimdi şekerden bir tane de Uygar döksün.
Belki ikimiz ikimiz de aynısından iki.
Tamam, şimdi sen dökmek ister misin şekeri?
Hı hı.
Hala dökmek istemiyor. Dök kızım sen. <laughs> Uygar.
O zaman Uygar videodan çıksın ya.
Hayır.
<laughs> Kalsın, o bizim videomuzun neşesi.
Hiç değil.
Sen çık. Git. Yürü git.
Yok, o şekerimiz tatlımızı yapıyor. Yürüyüp gidemez o. Şu an kalsın.
Ben yapalım.
Sen mi yaparsın?
E sen hiçbir şey şey yapmıyorsun ki, kararsızsın.
Kaçma. Tokat ne?
Evet Menesacığım. Hayır, çevirme Uygar, dökülecek Uygar.
Uygar.
Dök dök, iyice dolsun bardağın.
Döktü.
Tamam, yeterli.
Işık bası.
Evet. Şimdi dört su bardağı da su dökeceksin.
Ben dökeceğim.
Tamam, Uygar da suyu döksün.
Hepsini mi?
Evet, sen bütün şekeri döktün. Uygar da bütün suyu döksün o zaman.
Yok, bir tanesini Uygar.
Şekeri Uygar... <laughs> Unutmayalım kaç bardak döktüğümüzü.
Neden?
Ölçüsünü ölçülü yapıyoruz. Ölçüyü kaçırırsak ne olacak?
Dört mü? Dört bardak mı?
Evet, bana dönüp de yaparsan iyi olur, arkadaşlara dönüp de yaparsan.
Alın size.
Suyu iyice doldur. Bardağı iyice doldur.
Ya.
Tamam.
Şu suyu bu tarafa al. Yanlış döküyorsun bir kere ya.
Hiç kadınların yaptığını izliyor ama öğrenemiyor.
Evet, tamam.
Yeterli.
Evet, şimdi onu şekerin üstüne dök.
Şekercik gel bakayım.
Evet, şeker erimeye başladı bile. Suyla buluştu şerbetimiz. Yapma, dökeceksin.
Şerbet. Şerbet mi ki?
Şerbet yapacağız onu.
Ama bence fazla olur. Çok sulu olur.
Tamam, evet, onu da dök.
Şuraya dök, şuraya. Kum gibi oldu rengi.
Bakayım.
Ü.
<laughs> İki oldu.
İki miydi?
Şimdi üçü döküyorsun.
Saymayı öğrenemedin mi?
Üç.
Evet.
Gerçekten ama kum gibi oldu.
Şimdi bir de buçuk dök.
Dört.
Dört değil tam. Buçuk.
Yarım mı dökeyim?
Ben gidip geliyorum.
Yarım, evet. Buçuk yarım olur. Dök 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 dök. Tamam. Şimdi onu da şerbetin üstüne dök. Evet. Dök dök. Tamam. Şimdi onu ne yapacağız?
Ne yapacağım?
Ateş üstüne alacağız. Hadi bakalım. Sen bademi niye getirdin buraya?
Aa, ablamın sevgilisi var.
Üvemizi görmeniz için.
Neyimizi?
Üvemiz.
Üveyimiz ne kız?
Çocuğumuz ya.
Üvey çocuğumuz.
Badem aşkım seni.
Bakın arkadaşlar, ablamın sevgilisi.
Evet arkadaşlar, ateşe aldık şerbetimizi. Şimdi bu kaynadıktan sonra içine şekerparemizi atacağız.
Hmm. Ben de ben atacağım anne. Evet arkadaşlar, şimdi ben atacağım. Bu arada annemle aynı giyindik.
Evet. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynadı. Şimdi ben az önce buna ne demiştim? Şekerpare demiştim. Bu şekerpare değil, Kemalpaşa tatlısıymış. Poşetle birlikte boşalt direkt. Poşetle birlikte boşalt. Evet. Hop hop. Sana mı sıçradı? Hey işte. Evet, Uygar da boşalttı. Şimdi arkadaşlar bunlar bir on on beş dakika şerbetin içinde hafif hafif kaynayacak. Ondan sonra bu olmuştur.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, tatlımız bu şekilde şişti ve hazır artık.
Arkadaşlar siz arka, arkadaşlar.